Marmara Denizi'nde yaşanan ve korku salan deprem üzerinden çok zaman geçmeden bir yeni deprem haberi de İzmir'den geldi. Vatandaşları korkutan ve birçok binada hasar bırakan depremin tüm detayları ve görüntüleri. İzmir çevresi otuz Ekim saat on dört elli birde büyük bir depremle sallandı.
Yıkıldı. An itibariyle İzmir Bornova Özkanlar'da karşı apartmanımız karşı apartmanımız karşı apartmanımız yıkıldı.
Kandilli Rasathanesi'nden gelen bilgiye göre depremin şiddeti altı nokta sekiz olarak belirlendi. Vatandaşlar panik içerisinde ev ve iş yerlerinden dışarı çıkarken bir süre sonra Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı depremin merkez üssünü Ege Denizi'nde İzmir'in Seferihisar ilçesinin on yedi nokta yirmi altı kilometre açığı olarak açıkladı.
Sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya.
Yıkım oluşturacak büyüklükteki deprem İzmir'in yanı sıra Aydın, Muğla, Manisa, Denizli, Çanakkale, Bursa, İstanbul, Uşak, Kütahya, Yalova, Tekirdağ ve Edirne'de hissedildi. Deprem Seferihisar'ın yanı sıra kent merkezi ve çevre ilçelerde yoğun olarak hissedildi.
Allah Allah, apartman gitti. Allah. Apartman gitti ya. Çıkın ya, çıkın çıkın çıkın.
İzmir'de de bazı binaların yıkıldığı, çok sayıda binada da hasar oluştuğu belirtildi. Depremin ardından İzmir'in üzerinden bir toz bulutunun görüldüğü görüntüler de kameralara yansıdı. Depremle birlikte vatandaşlar yakınlarına bilgi vermek isteyince operatörlerde yoğunluk oluştu. Hastaneler, itfaiye, polis ve sağlık ekipleri alarm durumuna geçti. İzmir'de yakınları oturanlar telefonlara sarılırken yetkililerden de bir açıklama beklendi ve ilk açıklama İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yaptığı açıklamada şu ana kadar İzmir, Bornova ve Bayraklı'da altı binanın yıkıldığı ihbarı geldi ifadesini kullandı. İstanbul Valisi Yerlikaya ise İstanbul'da da hissedilen depremle ilgili olarak herhangi bir olumsuzluk belirtilmemiştir dedi. İzmir Valisi Köşker ise bize intikal eden can ve mal kaybı ile ilgili henüz bilgi yok. Kriz merkezine geçeceğiz. Gelen bilgiler neyse aktaracağız açıklaması yaptı. Sosyal medyaya yansıyan görüntüler ise dehşete düşürdü.
Bismillahirrahmanirrahim.
N T V'ye açıklamalarda bulunan İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Gökçe, Buca ve Bayraklı'da bazı binaların yıkıldığı ihbarını aldık dedi. Afet sonrasında vatandaşlar bu depremin Ege Denizi'nde tsunami oluşturup oluşturmayacağını merak etti. Bu durumda da C N N Türk canlı yayınına katılan dokuz Eylül Üniversitesi Deprem Merkezi Müdürü Hasan Özbilir açıklık getirdi. Ve biraz daha Seferihisar tarafında sıkıntı olabilir. Urla'ya kadar deprem tsunami tehlikesinde yaşatmaz diye düşünüyorum. Sinem Adası daha çok zarar görmüş olabilir dedi.